Hoş geldiniz arkadaşlar. Benim için çok önemli olan bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Elime ulaşan verilere göre toplumun yüzde altmışı çevresinde epilepsi hastası bireylerin olmasından rahatsızlık duyuyormuş. Bu senede ben anlatacağım. Hem de en baştan. Öncelikle dünyada her yüz kişiden biri epilepsi hastası. Ve biz de bir gün epilepsi hastası olabiliriz. Bir kere burada bir anlaşalım. Epilepsi ve sara aynı hastalık. Eş anlamlılar. Okul, mektep gibi. Ayrıca toplumun yüzde altısı epilepsinin bulaşıcı olduğunu düşünüyor. Arkadaşlar, epilepsi bulaşıcı değildir. Grip mi bu? Nasıl bulaşsın? Uzun lafın kısası, farkındalık çok zor bir şey değildir. Buraya kadar herkes net mi? Bakın bu konu daha sonra karşınıza çıkar, sonra söylemedi demeyin. Epilepsi için bak.